Peki e, Türkiye'nin tamamında örgütlenmiş durumda mısınız? Her yerde vakfınızın temsilcilikleri var mı? Kaç ilde örgütlüsünüz? Biraz da bunlar hakkında bilgi alabilir miyiz?
Örgütlenme şeklinde bir çalışmaya ben karşıyım. Örgütlenmeyi de kabul etmem. Ee, serbest arkadaşlık vardır. Serbest dostluk vardır. Ee, benim çevremdeki insanlar bir cemaat disiplini, e, cemaat yapılanması içerisinde değildir. Arkadaş ilişkileri içerisinde, arkadaş e, düşüncesi içerisinde birbirlerine yaklaşırlar ve arkadaş özgürlüğü içerisinde hareket ederler. Yani organize edilmiş e, bir örgütlenme e, İslam'ın ruhunda da yok. Yani İslam'da e, disiplin yoktur. İslam'da Allah'ın rızasını arayan samimi fertler vardır. Samimi Müslümanlar vardır. Kuran ahlakına uyan insanlar vardır. Dolayısıyla e, o tarz bir yapılanmaya ihtiyaç yoktur.